Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Halkbank kart şifresi alma, Halkbank kart şifresi değiştirme işlemi nasıl yapılır bunu göstereceğiz. Öncelikle Halkbank mobil uygulamamıza giriş yaptık. Uygulamada en altta hesap ve kart yazan yere tıklıyoruz. Daha sonra kartlarım sekmesi. Kartlarım menüsünden banka kartları adımını seçiyoruz. Bizim iki adet banka kartımız var. Paraf Troy ve Paraf Visa. İşlem yapacağımız kartımızı seçiyoruz. Paraf Troy temassız. Kart detayı ekranında şifre üretme adımını seçtik. Banka kartımıza şifre üreteceğiz. Öncelikle güvenlik numaramızı yazıyoruz. üç haneli C V V numarası. Şifre üretme ekranında yer alan şifremizi iki defa dolduracağız. dört haneli banka kartı şifresini giriyoruz. Tekrar aynı şifreyi girdik. Devam diyoruz. Banka kartı şifre üretme bilgileriniz aşağıdadır. İşlem onay ekranında onayla butonunu tıklıyoruz. İşlem sonuç. İşlemimiz başarıyla gerçekleşti. Son dört hanesi olan kartınızın şifresi tanımlanmıştır. Yeni şifrenizi bankamız ya da diğer banka A T M'lerinden gerçekleştireceğiniz şifreli işlem sonrasında alışverişlerinizde kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar banka kartı şifrenizi oluşturabilir ve değiştirebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.